Evet, herkese tekrardan selamlar. Serimize, Metro serimize, Metro 2033 serimize bütün hızıyla devam ediyoruz. Hatırlarsanız yeryüzündeydik, biraz savaştık, biraz aksiyon yaşadık. Şimdi tekrar yer altına doğru iniyoruz. Yolumuz uzun. O yüzden hızlı hızlı ve hızlı ilerlemek istiyorum.
Who is it?
Ulman sen ol lütfen.
Surrender and you won't get hurt. I swear!
Çok güzel. Bunlar maske takıyorlar mı? Takmıyorlar. Güzel. Burada maske takmaya gerek yok o zaman. Hemen çıkart maskeyi. Tamam. Çünkü 13, 31, 13 dakikalık maskem kalmış.
<laughs> What took you so long?
Çok.
Where's Pavel? Did he... All right, later. The situation got worse. Nazis literally flooded the station. You'll have to act alone. Sorry. But if you can shut down their generator, it'll be easier to sneak past the guards.
Eğer adamların jeneratörünü kapatabilirsem bekçileri geçmek daha kolay olur.
Take this.
Jeneratörü kapatacağız ve şeyleri bu neymiş lan?
I will wait for you in the deserted tunnel to Polis.
Ha, bu şey verdi. Benim silahın. Ha, benim silah da zaten şey. Susturuculu. Gerek yok ya. Bana maske ver, maske. Benim bunlara ihtiyacım yok. Maske lazım bana. Aa. Bu niye? Heh. Kesemiyorum diyecektim. Kestim.
How's your family?
They miss their father. Yours?
Ne oluyor oğlum? Kim kimle konuşuyor lan?
I don't know. I haven't seen them for weeks. And now we're stuck here.
Şurada birileri konuşuyor da.
Yeah.
Gitti. Bu da gitti. 5 tane mermim mi kalmış? Yapma bunu bana. O neydi lan? Tuzağa bastım. Ama ölmemişim. Güzel. Güzel, ölmedik. Ulan her yere tuzak koymuş adamlar ya. Her yere koymuşlar. Allah'tan ölmedim yani. Şimdi bir tane mermi verdi. Bir tane mermi ne? Şu ne? Oo, ışıkmış. Işıkmış o. Şu da diğer arkadaş. Şu ne?
Evet, şimdi çok dikkat etmem lazım. Belli ki burada bayağı tuzak var. Tuzaklara yakalanmadan ışıkları da kapatarak. Jeneratör dedi var ama jeneratörü... Evet, burada birisi var. Artık yok. Bu ışık nereden? Oo. Tam tepemdeymiş. Ya bunlar artık şey olmaya başladı yalnız bu adamlar. Siz söyleyin. Biraz cimri olmaya başladılar.
I can't take this shit much longer. Come on, who's gonna fight for us? Alarm! Come in here!
Ya eskiden en azından öldürdüğüm adamlardan mermi çıkıyordu. Artık o da çıkmıyor.
How's the generator working?
Çok güzel çalışıyor jeneratör.
Okay, as long as no one touches it. Damn shaky piece of junk. Put a guard on!
Nerede jeneratör? Üzerine koruma koy.
Tola, Kozoy, come here.
Jeneratör nerede?
Watch the generator.
Bak şu an jeneratöre gidiyorlar.
And if I catch you playing cards, you're dead man.
Nereye gittiniz lan? Ha, şu o mu jeneratör? Herhalde o. Bunlar uzaklaşsınlar da şu arkadaşı hemen tık diye indirelim.
Hey, what the hell was that? There's...
Mermi bitti. Mermi bitti. Kötü oldu bu.
Damn traps. Catching a cold that seems a possibility.
Şurada birisi varmış.
Not a drag. What the hell?
Acaba bıçak atsam ölür mü ya?
Not here.
Direkt. Bıçak boşa gitti tabii. Bunda iyi mermi var. 260 tane de.
Neyse en azından şey yok yani.
Alarm! They're here!
Öldüremedim ya. Adamı öldüremedik. Yani şu silah olmadı mı biraz zorlanıyorum. O silah daha güzel öldürüyor.
So let's go look for Move.
Buraya gelirler mi acaba?
Stay sharp. And don't forget to cover each other's backs. Damn! Where could the commie bastard? Hey! You! Give yourself up! And you'll be spared if you're not mutated. How can he not be mutated if he's attacking commies?
You over here!
Death to commies! Casualty!
Shit!
I'm gonna get you for this!
Adam çok güzel vuruldu lan. Gelecek misiniz yukarıya yoksa bu işi küçücük delikten halletmeyi düşünüyoruz mu? Ayak sesleri var ama.
We got to make him pay! Casualties are mounting!
Niye ölmüyorsun oğlum sen? 4 tane kurşun yedin ya. 4 tane kurşun yedin yani. Artık öl. Solda ayak sesleri duyuyoruz fakat
Commies are near!
solda nerede?
What in hell?
Over here.
Solda da bayağı bir ışık varmış. Şu ışığı...
Where the hell is he hiding?
You're not getting away!
Adam galiba burada volta atıyor. Burası ne lan? Cephanelik gibi.
Let's look for him.
Bizim ışığımız niye yok? Ne gece görüşünü takmışım çünkü.
Where the hell is he hiding?
Nerede bu? Mermi çıkıyor bir yerde. Sonra da kayboluyor. Heh, gördüm.
Just you wait.
Ya illa tam üstüne getireceğiz imleci yani. Evet, bu arada hangi istikamete gitmemiz gerekiyor? Dümdüz gitmemiz gerekiyormuş. Aa, iki tane mermi bulmuşum. Süper.
Not here.
Şu ışığı patlatabiliyor muyum acaba?
Isn't going anywhere. Damn.
Karşıya gitmem gerekiyor. Şunlarla hiç uğraşmadan gidesim var.
He might be gone.
Ama diğer yandan da şöyle bir lootları da bir göz atmak istiyorum. Neyse, devam edelim biz. Bizim yolumuz buradaymış. İleride adamlar var tabii yine. İlla ki olmazsa olmazlar. Onu elle mi kapasak, silahla mı kapatsak? Etrafa bakıyorum. Kimse gözükmüyor. Elimizle kapatalım. Allah Allah. Niye geçemiyorum? Aa, şurada mermi var. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Silah mermisi mi almışım? Evet, silah mermisi almışız. Çok güzel. Başka da mermi yok burada. Aynen devam edelim o zaman.
You ever hear the stories about Metro 2 and the Invisible Watchers?
Metro 2 ve görünmez bekçiler hakkında hikayeler duydum. Al sana hikaye.
Hey, what the...
Al sana hikaye.
Alarm! They're here!
Have one of these!
Al sana hikaye. <laughs> Metro hakkında hikayeler duymuş da bilmem neymiş de. Al sana hikaye koçum. Madem hikaye duydun. Şu ortadaki şeyi söndürebilseydim çok iyi olacaktı da söndüremedik onu. Bakalım gelebilecekler mi, üstüme gelmeyi düşünüyorlar mı? Alarm deyip duruyorsun da kardeşim. Şunu biz niye söndüremiyoruz ya? Bir tanesi burada görüyorum. Ama kafasını görmem lazım. Şöyle sabit bir şekilde durabilirse. Aa, dur, orada gördüm. Tamam, güzel, bu öldü. O da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Başka bir kişi daha var ama. Bir kişi daha var. Geliyor galiba. Geliyor. Gel bakayım buraya moruk. Gel. Gel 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 gel. Yok, gelmiyor. Şurada saklanmış o kutunun arkasına. Çok iyi be. Alnının şakağına yapıştırdım vallahi. Evet, şöyle biraz mermilerimizi alalım bakalım. Şu ışıkları kapatacağız tabii. Işık bizim düşmanımız. Ne tarafa gidiyorum, ne yapıyorum, hiçbir bilgim yok. Oyun hiçbir şey sağ olsun bize söylemiyor. Ne yaptığım hakkında da hiçbir fikrim yok yani. Sadece şu M'ye basıyoruz ve diyor ki bize sola git. Hadi sola gidelim o zaman. Sola gideceğiz. Yani şu tünellerden mi gitmemizi istiyor? Aşağı ineceğiz tabii. Buradan aşağı inince haliyle.
Haliyle zehirlere girdik. Burada şey açalım. Aa, tuzak var burada. Tuzaklar var. Nasıl keseceğim ben bu tuzağı? Heh. Tamam. Evet. Burada başka bir şey var mı? Yok. Bu ses ne be? O ses nedir öyle? Bu ne? Ne yaptım ben? Bir şey yaptık ama. Valla biraz ürkünç bir yere gidiyoruz galiba. Tırsmaya başlamadım değil hani. Ulan o kadar pislik şey yaptım. Bari bir şey ver değil mi? Aman ne güzel. Kapıyı böyle açtıysa anlayın ki bir şey olacak burada. Burası normal bir yer değil. Oyunda save alamıyoruz. Demek ki bir otomatik save şeyi de var. Burada bir şey olacak belli. Doğru mu gidiyorum acaba? Doğru gidiyorum.
Artyom, my man! You made it!
Aa, başardın diyor.
Here, you climb in here and rest.
Dur bakayım şuralarda var mı acaba dostum şey maske için bir şeyler? Hiçbir şey yok. Ya şu maske olayını birazcık daha, en azından birazcık daha şey verselermiş keşke. Evet, ne demiştim? Bir taşıta bineceğiz sonunda ve artık taşıtımıza yürü bakayım, yakında polise varacağız diyor.
We'll reach Polis soon.
Yok, bununla polise varamayız. Polis bayağı uzakta.
Bir aksiyon yaşanacak ortalarda bir yerde muhtemelen.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something much worse.
Çok daha kötü bir şey. Neymiş onlar? Korku.
We're weak.
Biz güçsüzüz falan. Ne oldu buraya?
We'll die.
Nereye geldik biz?
Terror. This is the end.
Ne oluyor oğlum? Ha, hareket ediyormuşum.
Even children hated by their parents.
Aileler tarafından nefret çocuklar bile olmayı
Try to love and understand them. We wish to understand you and help you.
ve sana yardım etmeyi. Okey. Beyaza mı koşacağım?
What is he doing?
Ha! Ne oluyor lan? Yanlış yöne koşuyormuşum.
Wicked phenomenon, yes?
Yanlış yöne koşmuşum.
But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now. It's not safe here. It's hard to describe my feelings at that moment.
Umut, şu an duygularım...
Exhausted, yes, but joyful.
Polise kadar gelmişiz hakikaten.
I had made it. Once I delivered Hunter's message, the rescue of my home station could be decided by those stronger and wiser than I.
Bir defa Hunter'ın mesajını ilettim. Ev istasyonum kurtuluşu benden daha güçlü ve bilgili kişiler tarafından sonuca bağlanabilir ve benim görevim bitebilir.
And my task would be over.
Vallahi bayağı uzun bir görev oldu ya. Hakikaten. İnanılmaz.
Hey, you at the rail car! Stop the engine! Do not move!
Gerçekten inanılmaz.
Name yourselves!
Oh, we're Nazis come here to take your station.
İstasyonunuzu almaya geldik.
Old man, is that you? You're lucky Petrovich isn't here. He's not a man for jokes. Who's that with you?
He's from the northern frontier. I'm escorting him from the Black Station.
All right, come on through.
Hadi gidelim bakalım. Evet, polise gelmişiz. Zaten amaç buraya gelip mesaj iletmekti. Büyük görev. Bakalım buradan başka bir büyük görev vermezler diye tahmin ediyorum. Tahminim buralarda ufak ya görevler yapacağız ya da diyecekler ki efendim şuraya git, bunu yap, şunu yap. Ya da oyunun gerçekten sonuna artık varmak üzereyiz. Ama zannetmiyorum yani büyük bir boss fight olmadan hiçbir oyun doğru düzgün bitmiyor biliyorsunuz. Özellikle de hikaye oyunları. Yani büyük bir mücadele vermeden oyun bitmiyor. Yani şu an henüz öyle bizi zorlayıcı büyük bir mücadeleyle karşılaşmadık. Bir yaratık şeyine gireceğiz belli. O yüzden bize bol bol, bol bol mermi lazım. Burada bulabildiğimiz, paramızı harcayabildiğimiz
All right, let's go.
Her şeyi alalım. Mermi alalım, maske alalım, her şeyi alalım burada.
You'll be out soon.
Belki bedava da bir şeyler verirler. Shotgun'ı güçlendirdiğimden beri hiç kullanmadım. Şurada bir not var. Alalım onu. Bu doktor herhalde.
Welcome to Polis, Captain Krasnov.
Burası hoş geldin.
You've come a long way, young man.
Hem de ne uzun yoldan geldim.
Where exactly are you from?
He's from the exhibition.
What, can't he speak for himself?
Look, Captain, it's the kid's first time in Polis. He's been through hell getting here, and he's carrying Hunter's message to Miller. So cut him some slack, huh?
All right, all right. Get changed. There's the clothes. You can leave your gear. It'll be safe here. You'll get it back sparkling clean.
Evet, silahlarımızı bırakacakmışız.
You go ahead and take some rest, Artyom, and I'll go find Miller. I hope he's not out on a mission.
Antion, ben gidip Miller'ı bulacağım. Umarım görev için dışarıdadır.
By the way, don't forget to scrub yourself down in the lobby, old man.
Bu arada lobide temizlenmeyi unutma.
I won't, I won't.
Buralarda bir temizlik yaşayacağız herhalde. Bu ne?
<laughs> You pain in the ass.
Exchange.
You won't find better rates in the whole metro.
Bakalım ne satıyorsun? Mermi satıyor, bıçak satıyor ve ilk yardım satıyor. Seç bakayım, ilk yardımda maske var. Kaç dakikalık maske veriyor acaba?
Take some. Always handy. Always handy.
Oha, 60 mı? Bir tanesi. Ne diyorsun oğlum?
A cure for everything.
30 dakikalık masken var. İyi değil mi 30 dakika? Bence iyi.
Too late. Now you have to wait.
Bence iyi.
Don't paw me.
Burası ne? Sat diyor. Biz bir şeyler satabiliriz.
You can shave with it.
Bu bıçakları kullanmıyoruz aslında.
The most balanced knives.
Satayım bakayım. Şöyle bir tane dursun.
You won't find any sharper.
Bombalarımı kullanıyorum.
Blows your target to pieces. Make sure you can count to 5.
Birazcık da mermi alalım.
What is it?
<clears throat> Özellikle de şu silah için şöyle bir
Colonel, sir, report.
Dismissed.
Don't have any more.
200 tane yok. Bu kadar alabiliyormuşuz.
Can't sell any more.
Yok, bunlara mermi alamıyoruz.
It's reserved.
Bunların hepsi. Şu okucunu satabilirim aslında. Bunu hiç kullanmadım. Şöyle bir 10'a kadar vereyim. Hiç kullanmadım yani. Bilmiyorum. İyi mi kötü mü? Silahını gerçi daha bulamadım. Belki de daha silahıyla tanışmadık.
Good deal.
Artyom, I'm Miller. Where is the message from Hunter?
Hunter'ın mesajın ne? Söyle bakayım mesajı.
This way.
Come, look, try and buy. Whatever.
Nereye gittin lan? Ha tamam. Şimdi mesajı anlatıyorlar. Tartışıyorlar herhalde. Evet, durum bu arkadaşım. İşte böyle böyle oldu. Şöyle şöyle oldu. Ve bunlar bunlar oldu.
Well, thank you for bringing this to Polis. Was a brave thing you did. I'll call an emergency session. When they summon you, you'll report the situation.
Beni çağırdıklarında.
All council members, please assemble in the council chamber. I repeat, all council members, please proceed to the council chamber.
Konsey odası.
Escort the boy to the council chamber.
Çocuğu konsey odasına götür.
Hadi gidelim bakalım. Direkt gideyim mi yoksa?
Look, man, why the fuck do you always drink so much? I have to. Do you? Fuck that, man.
Bu ne biçim konsey odası be? Mahkeme gibi. Evet. Acaba son görevi buradan mı çıkıyoruz? Bakalım, bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Yani tahminim son oyunun son videosu, oyun sonu.
Unbelievable. Unbelievable. Artyom, I'm stunned that the council has refused to help your station.
Aa, konsey yardım etmemiş.
I'm ashamed that they lack the courage you have already shown. But Polis is not the whole Metro. There still are people who will rise up and fight the threat of the Dark Ones. Okay. Listen carefully. The Rangers have found several well-preserved missile bases near the city. Some could probably be activated and deliver a missile strike against the Dark Ones. The problem is that the missiles are supposed to be launched from the command center, D6, but we don't know where that is, or if it's operational. However, we do know where that information can be found. There's a huge library on the surface. Dangerous place, but it contains a secret military archive. We must go there. Okay, we'll split up now to avoid attention. You'll go up from here. I've already arranged that. When you've made your way to the library entrance, I'll be there waiting for you.
Evet arkadaşlar, burası oyunun gerçekten son göreviymiş.
Okay?
Bundan sonrası
Hey, Artyom, be careful.
şöyle ki kütüphaneye gidiyoruz.
Ah, one more thing. When we go back, we'll head straight for Sparta base.
Kütüphanede bu gizli silahların yani bombaların bulunduğu yerin lokasyonunu öğreniyoruz ve daha sonra da gidip bombaların üstüne girip bu kara derili denilen şeyleri öldürüyoruz ve hikayemiz bitiyor.
My rangers will meet us there. Let's go!
Artık sona yaklaştık. Bundan sonraki video son video olacak gibi uzun olur. Muhtemelen uzun olur. Ona göre <laughs> kendinizi hazırlarsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son videomuzda görüşürüz.